Bir dakika ya.
Beğenmek zorunda
Herkes beğenecek.
Ne demek beğenecek
değilsin Emel. Yani
Herkes beğenecek.
ya?
kimse dört dörtlük
Bitti.
Bu ne özgüven
değil yani.
O kadar. O kadar.
patlaması ya? Ne bu?
Hiçbir şey patlamadı burada.
Ha?
Beğenecek, bitti, bu kadar.
Ne demek modelin beğenecek herkes
Bu makyajı kimse beğenmez,
O kadar.
beğenmiyorum.
emin ol.
O kadar.
Beğenmiyorum. Ne yapacağım?
O kadar.
Ha?
Ben anlamadım.
Hadi beğenmiyorum, ne yapacağım?
Ben beğendiğini farz ediyorum o zaman. Tamam.
Sen kendince öyle zannediyorsun. Çok yanlış bir hareket ediyorsun.
Evet öyle.
Herkes beğenecek.
Yanlış olabilir. Bu benim yanlışım. Sizin değil.
Benden başka makyözler gibi.
Emel Hanım gerçekten gerçekten itici duruyor.
Bak sana her zaman söylüyorum.
Herkes beğenecek.
Ya onu farzı misal söylüyor.
Seda da aynısını yapıyor. Sen de aynısını yapıyorsun.
Sen de <laughs>
Makyöz
Hayır,
yangına körükle gidiyorsun.
olabilirsin.
model beğenecek diyor.
Sanatkar olabilirsin. Siz eleştiri kötü yapılınca kötü davranıyorsunuz karşı tarafa. Her zaman söylüyorum. Yine bugün söyleyeceğim. İyi yapınca da aa aşkım geçen iyi söyledim. Koştura koştura geldin öptün beni. Siz yoktunuz, siz yoktunuz. Bu yanlış Emel'cim. Bak eleştirilere açık ol. Tamam mı?
Ben eleştirilere kapalıyım.
Bak bir dakika, ben seni dinleyeceğim.
Eleştirilere kapalıyım.
Bak beni dinler misin lütfen?
Bu bir suç mu?
Ama beni dinler misin?
Sen eleştirilmeyi sevmiyorum.
Beni dinler misin?
Bitti bu kadar.
Ama sen bak habire cevap veriyorsun.
Tamam evet, cevap vereceğim tabii ki.
Ben 2 gündür kötü makyaj yapıyorum. Ramazan kötü saç yapıyor. Ve ben kendim beğenmiyorum. Bak kendim beğenmiyorum. Ve herkese de saygı duyuyorum.
Biz bu makyajı Hilal'le konuştuk ve gözünün üstüne simi isteyen kendisi.
Bir saniye, simi ben istemedim Emel'cim, lütfen bak beni burada yalancı durumuna
Ha. Kendisi istedi gözünün üstüne.
Tamam uzatma daha ya.
düşürme. Lütfen. Rica ediyorum.
Peki tamam.
Abi benim lafımı da
Modelin
Ben bir
sen kesme
beğenmediği zaman...
söz alabilir miyim?
lütfen, rica ediyorum.
Bir söz alabilir miyim? Ha, gelecek de Emel Hanım gerçekten itici duruyorsunuz. Model beğenecek.
Benim çekici olmak gibi bir niyetim yok. İtici olabilirim.
Hayır, model beğenecek derken gerçekten öyle bir mecburiyet nasıl olabilir?
Ya o lafın gelişi söylüyor zaten.
Aynen ya.
O da
Hayır ben onu anlatamadım arkadaşlarıma ama benim tabii ki model beğenecek, beğendim deyip de şimdi benim dememle burada 5 mi verecek bana? Böyle bir şey mümkün mü?
Ki beğendiğim zaman da söyledim.
Değil. Beğenecek dediğim bu benim kendimle yarışım. Ben yapacağım, o da beğenecek. Bu benim yarışımın ifadesidir yani.
O şekilde yapmam gerekir.
Ama bunu tabii ki herkes anlayamaz. Ben yapacağım, o da beğenecek. Anladın mı? Söylemek istediğim yanlış anlaşıldı ya da yanlış anlaşılmaya çalışıldı diyebilirim aslında. Bunu yapan da tabii ki her zamanki gibi Saadet oldu.
Emel önce modeline söyledi. Beğeneceksin. Benim yaptığım bütün makyajı beğeneceksin dedi. Sizler de beğeneceksiniz dedi. Bence çok doğru bir kelime söylemedi. Ama biz tepki verince hemen değiştirdi. Ben öyle demek istemedim dedi. Bence kesinlikle ilk söylediğini söylemek istedi.
Siz de devam edelim. Necati başlar mısın lütfen?
Sen başla.
Şimdi
Hayır Necati, lütfen sen başla bu sefer. Bir kere de sen önce başla.
Öncelikle Güven Bey'in ellerine sağlık. Güzel bir şekilde hediye paketi yapıp yollamış modeli. Tam bir hediye paketi gibi duruyor.
seninki de balerin topuzu gibi duruyordu.
Hani öyle durmuyordu ama. Üstteki çok basık duruyor. Arkadaki güzel oluşmuş. Ama üstteki çok basık duruyor.
<laughs> Basık mı? Daha ne kadar kaldırabilirsin ki bunu?
Ya modele tepeden bakman lazım.
Belki şöyle dik durabilirdi.
Aynen öyle. Ya göstereceğim de neyse göstermiyorum.
Hayır. Fikir. Bu arada herkes için aynı şey geçerli.
Yok, o fiyongu görmek için tepeden bakman lazım. Böyle yüksekten bakacaksın ki göreceksin. Ya biraz daha kaldırsaydın.
Allah aşkına. Seninkine bir bakar mısın buradan?
Arkanı döner misin binayı? Arkanı döner misin?
Arkayı dönme ya, oturduğu gibi normal dur.
Yok, arkanı dön bir.
Ne görüyorsun sen şu anda?
Yok, arkanı dön.
Kaldırırsa bak şimdi böyle durursa
Gördün mü? Senin model arkasını dönsün. Yok, arkasını dönsün. O küçük fiyonk olmasa arkadan...
arkada küçük fiyonku görüyor zaten. Önden de büyük fiyonku görüyor.
Küçük fiyonk olmasa arkadan o büyük bir şeye benzemiyor. Dürbüne benziyor dediği gibi.
Bak arkadan bak biz tepeyi kaldırdık ki onu. Arkada da küçük fiyonk yaptım ben. Arkadan bakıldığında kaldırdığımız fiyonkun ortalarındaki boşluklar gözükmesin diye küçük fiyonk yaptım. Anlatabildim mi?
Tamam da neden birincisini biraz daha kaldırsaydın? İkincisi zaten arkadan görünüyor. Birincisinin arkasını biraz daha kaldırsaydın.
Ya ben bir tane de yapabilirdim. Ben böyle yaptım.
Önden baktığında zaten ben kendi yorumumu söylüyorum.
Tamam, ben bu şekilde yaptım. Anladım.
Senin yorumunu sormuyorum sana ben. Ben kendi yorumumu söylüyorum. Onu arkadan kaldırsaydın hem önden baktığındaki güzel durdu hem de arkadan baktığındaki güzel durdu. Ben burada kötü bir yorum yapmıyorum. Sadece yapabilirdin diyorum. Bu kadar.
Bu kadarmış. Seda.
Her zaman söylüyorum, makyajda temizlikten yanayım, temiz bir görüntüden yanayım. Burada simler göz altlarına, yanak üstlerine kadar dağılmış, göz üstünde yani kaşın altındakiler çok dağınık duruyor. O belki taşla o durumu kurtarmaya çalıştığını bilmiyorum.
Neyi kurtarmaya çalıştım kaşla?
Taşlar yandaki göz kenarındaki taşlarla belki o kirli görüntüyü arka plana itmeye çalıştın, bilmiyorum.
Kirli görüntüyü yanda gördüğün taşla mı kurtarıyorsun sen?
Hani belki gözümüzü oraya...
Öyle bir şey mi var?
Şey orada burada ben
Biz dinleyecek
Teknik mi var?
söz alın.
misin? Dinleyeceksen
Dinliyorum, evet.
Şey Seda ben bir söyleyeyim onu Emel.
devam edeyim.
Simler fönle dağılmış olabilir. Lütfen oraya girme bence. Bak dağılmış o gözden fön.
Tamam, ben şu an gördüğümü söylüyorum.
Burada seni koruyorum, farkındasın değil mi?
Çünkü kendisi göz kapağına sim sürme cesaretini gösteremedi. O da biliyor
Cesaretle
Ben
döküleceğini.
dudakla ruj yarışsını istemiyorum.
yaptım. Ben
Benim
Evet, dökülsün
yaptım.
tarzım bu. Ben yarışmasından nefret ediyorum.
istemedin çünkü sen.
Fönledi, önlerine fön çekti. Ben gördüm, oradan fönle düşmüş
Tamam, ben şu an
Hayır, fönü böyle çeksin, geriye
olabilir.
Saadet mutlaka öyledir belki ama ben şu an gördüğüme
doğru çeksin. Sime getirmeden çeksin yani
O
yorum yapmak zorundayım.
olabilir.
kadar yoğun bir simde bu kadar dökülmesi çok normal yani.
İşte o zaman bu kadar yoğun sürmeyeceksin ki görüntü kirlenmesin diye.
Anlıyor musun? Neyi bol süreceğim?
O zaman bu kadar çok yoğun sürmeyeceksin ki simi.
Neyi yoğun sürmeyeceğim?
Diyorsun ya yoğun sürüyorsun, dağıldığından bahsediyorsun.
Benim amacım zaten orada yoğun yapmaktı.
İşte yoğun yapacaksan dağılmaması gerekiyor. Yani temiz görüntüyü her ne olursa olsun yapmak zorundasın.
Sen hiç böyle gözün tamamıyla sim olduğu bir göz makyajı görmedin mi?
Hayatım yapamayacaksan yapmayacaksın.
Demek ki sürülebiliyor.
Kötü olmayacak, anladın mı? Kötü bir görüntü.
Orada her neyse
Tamam, ben mesela beğenmedim. Tamam.
Yani dağınık duruyor, kirli duruyor.
tamam. Ben şimdi o taşları, o simleri kapatmak için mi ekledim oraya sence?
Yani ben kirli diye tabir ediyorum. Bir sen dinlemiyorsun ki. Beni Emel, beni bir dinler misin ya?
Öyle bir düşünce nasıl oluştu anlamadım ya.
Konuşturmadın ki beni.
Emel gerçekten bir dinleyelim önce, ondan sonra istersen yorum yap.
Ya kirli duruyor. Kirli görüntü makyajda ben kabul etmiyorum. Ve yüzden boyunun farkını asla kabul etmiyorum. Belki modelin istemiş olabilir ama sen bana ısrarla dedin ya yok işte fırç onunla şuraya şunu sür, bununla buraya. Yüzü boyunla bir yaparsın, daha sonra renklerini verirsin. Boyunla yüz aynı olmak zorunda. Ya maske gibi bir görüntü var. Ha, dudağına yorum yapayım. Dudak normal iyi duruyor. Ceketiyle uymuş. Bu kadar.
Siz ne diyorsunuz acaba?
Bence burada arkadaşın yaptığı makyajı ben ayıplamıyorum. Yani herhangi bir şekilde geldiği seviye bu. Makyajdaki geldiği seviye bu.
Ve burada modelimiz diyor ki biraz daha far sürebilir misiniz dedi sim. Sürün ama doğru sür. Yani ilk önce okey sürmeyi öğren.
Ben sim istemedim.
Ne yapman gerektiğini öğren ve yaptığın hiçbir şey yok ve çok iyi bir makyaj sanatçısıyım diye orada konuşuyorsun. Ve orada geriliyorsun. İyi bir sanatçı olsan, gerçekten anlayabilsen orada gerilmezsin. Orada gayet cool bir şekilde cevap verirsin. Yaptığın iş rezalet. Bence seyirciler de sana gülüyor. Bu kadar.
Can, ben yaptığım makyajın arkasındayım.
Bunun mu arkasındasın?
Memnunum.
Bu makyajın mı?
Anladın mı? Burada hiçbir hata yok. Konsepte de uygun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sadece Hilal dedi ki ben gözümün üstündeki simi bu kadar çok istemedim.
Simden bahsetmiyorum.
Konu bu.
Gördüğüm şeyden bahsediyorum ya.
Başka bir şey var mı Hilal? Bir dakika.
Sadece benim simlerle alakalı sorunum var. Zaten Hilal.
İsminiz neydi? Hilal Hanım, simden bahsetmiyorum. Simi de sürebilir ama doğru sürsün.
Yani tabii belki
Bundan
Sen neyi
doğru.
bahsediyorum.
yanlış buldun burada?
Bir saniye, bir saniye. Nasıl sürecek abi?
Lütfen.
Söyle bakayım.
Bunu ben mi göstereceğim?
Salaş mı sürecek?
Tabii madem öyle bir iddianız var
Bunu ben mi göstereceğim?
Sen dün salaş sürmüştün.
söyleyeceksiniz nasıl sürülmesi gerekiyor.
Görünüşünü görmüyor musunuz ya?
Bir gösterir misiniz
Nasıl sürecek? Söyle.
Ekranda bakın göstereyim
Can? Can göster bakayım.
Şu gözde ne var ya Allah
mi? Bakın.
Ben merak ettim nasıl
aşkına? 3
Bakın
sürülüyor.
tane renk var.
bana bakar mısın? Simi aldığınız zaman böyle badana gibi yapmayacaksın.
Hani bakayım.
Bunun bir estetiği vardır. Aldığı zaman bunu dokunduracaksın. Bu ne ya? Bu ne rezalet ve hala konuşuyorsun.
Sence ben onu oraya takla atarak mı sürdüm?
Bence çok gerginsin.
Sen benim oraya tampon hareketiyle yapmadan o simi nasıl kondurabilirdim sence öyle? Ha? Böyle mi yaptım yani? Şöyle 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 yapınca mı o sim oraya oturuyor?
Yapamamışsın arkadaşım.
Ha?
Ne diyeyim ben şimdi yani?
Neyi yapamamışım? Sim orada durmuş mu?
Durmamış, rezalet duruyor. Ne diyeyim ben şimdi yani? Niye geriliyorsun orada?
Sana göre öyle. Sana göre öyle.
Gayet kötü yani.
Evet Ferit, biraz da seninle konuşalım. Saçla ilgili ne düşünüyorsun? Ondan sonra puanlamaya geçelim.
Yani öndeki önü demode buldum. Öndeki tutamı. Öndeki tutam Hayır, isteyebilirsin.
Ben istedim aslında onu. Yüzüm çok geniş gözüktüğü için.
Hayır, tutamın taranış şeklini demode buldum.
Anladım.
Yani şeyi demode buldum şöyle. Sadece o var. Fiyonk çok şey olabilir.
Nasıl olabilirdi?
Ya şimdi açacağım mı çok uzamasın. Açarsın abi onu. Tek tutam değil de daha dağınık yaparsın. Yani maşalayabilirsin. Biraz daha düşük gelebilir.
Peki o zaman hemen artık puanlamaya geçelim. Hilal, ne diyorsun? Haftanın ortasında kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Evet, ben kuaförümden bugün gerçekten memnun kaldım. Hani beğenmediğim bir yanı yok. Makyajımla alakalı problemlerim, sıkıntılarım vardı. Emel Hanım'a aktardım kendisine. Ben bugün kuaförüme ve makyözüme 3 vermek istiyorum.
3 puan. Peki. Hilal kendi kuaförüne ve makyözüne 3 puan veriyor. Siz Emel ve Güven'e kaç puan vermek istersiniz acaba? Lütfen kartlara yazın.
He?
Saçı beğendin mi?
Hayır ya. İşte bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyorum.
Ben de makyajı beğenmedim. Rezalet ötesi.
Biz verelim gene de.
Onlar bize vermiyor ama biz verelim.
Puanlarımızı aldığımıza göre o zaman seni de bekleme odasına alabiliriz Hilal.
Teşekkür ediyorum.
Modelin verdiği puan aslında saça ve makyaja haksızlık. Çünkü kendi istediği şeyi yaptığımız için oradan puan kırdı makyajda. Saçta da bizim modelimizin saçı en çok fiyonga benzeyen, o konsepte uygun olan saç bizimkiydi. Güven'in yaptığı saç fiyonktu gerçekten ama 3 puan verdi. Ben en azından bir 4 beklerdim. Hadi bir de kırsın bir puan ama yine 4 olması gerekiyordu. Haksızlığa uğradığımızı düşünüyoruz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.